Ne izniymiş bu?
Ağam e, benim kafa kağıdı kaybolduydu ya.
E ne olmuş kafa kağıdı kaybolduysa? He? Kafa izni mi istiyorsan?
Yok ağam, nüfus müdürlüğüne gideceğim, yenisini çıkartacağım.
Kafa kağıdı kaybedeceğine kafayı kaybetseydi de keşke hep beraber rahat etseydik.
<laughs> Ağam, niye öyle diyorsun? Ben olmasam sen ne yaparsın? Ha?
Yalışma, yalışma. Bir bak, yani bir dolandırıcıya kaptırmadın inşallah hüviyeti.
Allah göstermesin ağam, sen ne diyorsan vallahi. Yok canım.
Yarın sabah erkenden git, vakitlice gel. Yapacak dünya kadar işimiz var. Hadi.
Başsın ağam. Zaten internette yapıyorlar her şeyi. Böyle tık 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 blık bitiyor yani. Hadi görüşürüz ağam.
Eyvallah, eyvallah.
Mahir Bey.
Heh benim.
Buyurun kimliğinizi. Şuraya bir imza alalım.
Hadi iyi günler.
Sizden de sağ olun.
Affedersiniz, e, burada bir yanlışlık olmuş. <laughs> Evli yazayım.
Ee, evli misin demek ki kardeşim? Allah bir yastıkta kocatsın.
Yok ben bekarım, yani evli değilim.
Allah Allah. Yanlışlık yok. Bizim sistemde evli görünüyorsun.
Yok kardeşim ben e, biliyorum yani ben evli değilim.
Bizim sistemde yanlış olmaz beyefendi.
Benim sistemde hiç olmaz. Yani ben e, fellik fellik helal süt emmiş bir karı arayan ve bulamayayım. Yani böyle bir şeyi bulmuş olsam tabii ki ben bunu hatırlarım. Hadi diyelim ki onu unuttum. Ben gerdek gecesine girip girmediğimi de hatırlarım yani.
Gerdeğe girdin ya da giremedin. Bu beni ilgilendirmez ki. O sizin özel hayatınız. Sistemde neyse o.
Hala sistem diye Allah Allah. Ben bekarım kardeş, ben bekarım. <laughs>
Bilemem.
Hala bilemem diye ya. Bak e, kardeş e, o zaman madem ben evliyim, o zaman benim karımın adı neymiş ona bak bakalım.
Deli misin divane misin kardeşim sen ya? Karını bana mı soruyorsun? Senin karıyı ben nereden bileyim?
Bu sistem bekar adamı evli yapıyor da yani evli adamın karısının adının ne olduğunu bilmiyor mi? Bakın oraya. Bak kardeşim.
Tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya kime çattık tövbe.
Allah Allah.
Ee, İl Milli Eğitim Müdürü yoldadır. Gelince haber ver.
Baş üstüne müdür bey.
Ya bir bitmedi ki teftişiniz.
Tamam tamam okey anladım tamam. Senin karının adı Adriana Tanya Prestikovya.
Kaç kişi bunlar?
Ne demek kaç kişi kardeşim? Rus uyruklu bir kadın işte. on bir aydır da evli görünüyorsun. Al kimliğini. Hadi yallah.
Kardeş şunu bir versene.
Adriona Tanya Prestoko Prestoko Prestokoy Ya Ko. Vay başıma gelenler ya. Vallahi bekarım evli diyeler. Karım Rus. Adını diyemeyem. Vay başıma gelenler. Allah'ım yarabbim. Nasıl halledeceğim oğlum ben bu işi? Ha? Ağa duysa vallahi Allah'ıma kitabıma tavana asar evli mevli dinlemez beni ha.
Ayağından da asmaz ama o.
Zaten canım burnumda ne diyorsun sen?
Allah'ıma buldum Maho. Maho, oğlum bu karı afet ula.
Afet kerafet Allah'ıma kitabıma.
Ne oluyor la? O kadar bakmayın yeter. Tamam. Adres madres neyim bir şey var mı la? Bak bakayım.
Dur bakayım. Aha.
Hah. Size ne oldu? Niye heyecanlandın sen? Ha? Ne oldu lan?
Çalıştığı yerin adresi aha burada.
Ha güzel. Çiftlik size emanet. Hadi gidelim oğlum. Hadi. Hadi bakalım. Değil.
Aha da çıkıyor.
Aha. Nerede Tanrı lan?
Ta kendisi. Memelerinden tanımışım.
Şöyle şey. Hanımefendi bakar mı? E, affedersiniz. E, hanımefendiyle bir şey konuşacaktım.
Çek lan arabanı.
Bakın e, hanımefendiyle bir konuşmak isteyeyim müsaade ederseniz.
Hanımefendi seninle bir şey konuşmak istemiyor. Çek arabanı, asabımı bozma benim.
E, Tanya Hanım, e, ben, affedersiniz, ben sizin kocanızım.
Çekin lan şunu yolumdan.
Yürüyün gidin lan. Müsaade edin Tanya Hanım. Ben, ben siz, ya, siz benim nikahlı karım. Yapmayın. Vallahi bakın şimdi nikahlı karı. Şimdi, Tanya Hanım bakın anlatın. Allah Allah. Ya
Kardeşim bu da yeni ya. Bıraksana oğlum.
Allah. Ya sizinle uğraşacağız be.
Bırakın ulan.
Ya yürü git be kardeşim. Tanya Hanım ben sizin nikahlı kocanızım. He Tanya Hanım. Tanya. Gitti oğlum. Vay anasına ya. Allah'ın camışları. Ulan insan karısıyla konuşmadıktan sonra da kimle konuşacak ya?
Bu İstanbul çok bozulmuş Maho. Ya insanı karısıyla konuşu diye dövüyorlar Allah'ıma kitabıma ya.
Ben o karının kaldığı oteli biliyorum. At bir sakal söyleyeyim.
Ne biçim konuşuyorsun la? O karının bir adı var. Adriana, Tanya, Presta, Kon, Konya. Ya Polonya gibi bir şey yani.
İyi. Atacağım bir sakal.
Otelde mi?
He, otelde.
Nerede? Hangi otel?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.